Huzuru veren akvaryum değil, içindeki balıklardır sevgili Afrodit.
Aa, balıklar şarkı söylüyorlar.
Evet, balıklarımın şarkı söylemesi bana çok büyük bir huzur verir. Canım sıkkın olduğu zamanlar gelir burada balıklarımın şarkılarını dinlerim.
Ay ne romantik değil mi Selena?
Ya ben bu romantizm denen şeyden maalesef hiç anlamıyorum Afrodit.
Oo, romantizm. Romantizm aşkı ve sevgiyi anlatır. Romantizm olmadan aşk olmaz.
Ay öyle bir söylediniz ki Yüce Onos, sanki yıllar önce böyle büyük bir aşk yaşamışsınız gibi. Gerçekten böyle bir aşk yaşadınız mı?
Ben de odun gibi yaşamadım herhalde. Tabii ki sevdim de sevildim de.
Ay ne bileyim, sanki siz hep böyle bize şeymişsiniz gibi geliyor. Hep Yüce Honos'muşsunuz gibi geliyor.
Ah, ben uzun yıllar önce kalbimi aşka kapattığım için size öyle geliyor. Ah, uzun yıllar önce Helen adlı bir kıza aşık oldum. Çok hoş, çok güzel bir kızdı.
Bu Helen kim ya? Yoksa bu keçilerle yaşayan Helen olmasın?
Peki sonra ne oldu?
Büyük bir aşk yaşadık. Akşamları Satürn gezegenine şampanya içmeye giderdik. Sabahları Mars'ta diz dize, göz göze, el ele kahvaltı yapardık. <laughs> Ben ona Heliş derdim.
Ay çok heyecanlı.
Sonra artık birbirimizden ayrı yaşayamayacağımızı anladık ve evlendik.
Aa, Yüce Onos? Yani siz geçmişte evlenmiş miydiniz?
Evet, evlendim ama evlilik umduğum gibi çıkmadı. Ayrıldık.
Ay inanmıyorum.
Ayrılık haberimiz tüm galakside hayret ve şaşkınlıkla karşılandı.
Ama ikiniz de birbirinize aşık değil miydiniz?
Evet öyleydi ama evlilik bize yaramadı. Daha doğrusu Helen'e yaramadı. Çok tuhaflaştı, değişti. Gözünü hırs ve iktidar bürüdü. O güzel kız gitmiş, yerine acımasız bir diktatör kadın gelmişti. Bütün Ütopya'da kötü davranmadığı tek kişi kalmadı. <laughs> Hatta bana bile kötü davranırdı.
Ay çok heyecanlı.
<laughs> Tam benlik ortamlar ya. Meğer ne kadar kafa bir kadınmış bu Helen.
Ah, ayrılırken ona Kardakya gezegenini verdim. Daha doğrusu <laughs> mahkeme böyle istedi. Tabii bu onu pek memnun etmedi. Benden nefret ediyormuş ve Kardakya'yı Ütopya'ya karşı kinle yönettiğini duydum. Ama neyse ki gücü bizden zayıf. <laughs> Elinden bir şey gelmiyor. <laughs>
Hep nefretten aşk doğar zannediyordum ama sizinkinde böyle tam tersine olmuş. Aşktan nefret doğmuş.
Helen'den hiç nefret etmedim. Kısa da olsa geçirdiğimiz güzel günlerin hatırına ona kin duymamaya gayret ettim.
Evet. Bu bilgileri öğrendiğim çok iyi oldu. Evet, Ütopya'nın kralı olmak için işte fırsat. Haydi oğlum Hades, gazla Kardakya'ya, Kraliçe Helen'in yanına. <laughs> Kardakya'nın asil ve güzeller güzeli kraliçesi Helen. Saygılar sunuyorum size.
Selam Hades. Hangi rüzgar attı seni buraya? Pek uğramazdın sen buralara.
Uğrarım, uğrarım aslında ama biliyorsunuz benim dünyada işlerim var. Misyon sahibiyim ben. <laughs> Dünya denilen o gezegende kötülük yaptırıyorum biliyorsunuz. Bir kötülük bir kötülüktür mantığıyla dünyadan kopamıyorum. Ben buraya gelsem iyiler dünyaya egemen olurlar sonra.
Anlıyorum.
<laughs> Neyse, bırakalım artık beni de sizin durumunuza gelelim.
Ne olmuş benim durumuma?
Sizin uzun yıllar önce Honos'la evlenip daha sonra boşandığınızı biliyorum.
Ne olmuş evlenip boşandıysam?
Bir şey olmamış canım. Hatta o Honos denilen adamdan kurtulduğunuz için çok çok iyi olmuş ama sanırım Honos sizi çok fena kazıklamış.
Ne? Ne biçim konuşuyorsun sen? Nöbetçiler! Nöbetçiler!
Bir dakika, bir dakika kraliçem. Beni yanlış anladınız herhalde. Benim amacım size hakaret etmek değil. Sadece sizi bir konuda uyarmaktı.
Hangi konuda?
Bu sözde yüce Honos sizinle boşanırken mal paylaşımı sırasında sizi kandırmış. Kendisine 65 milyon metrekarelik verimli toprakları olan Ütopya gezegenini almış. Size ise üstünde sadece keçilerin yaşadığı küçücük, fıçıcık, içi dolu keçicik bu gezegeni Kardakya'yı bırakmış.
Evet, biraz öyle oldu galiba.
Ne birazı ne galibası, bayağı şey etmiş. Yani ayıp etmiş ya. Bence hakkınızı geri almalısınız kraliçem.
Geri mi almalıyım?
Evet. Evrenin en az gelişmiş gezegeni dünyada bile boşanmalarda yarı yarıya. Ya, merak etmeyin. Ben size bu konuda yardımcı olacağım. Elimden gelen bütün desteği vereceğim.
Peki niçin böyle bir şey yapacaksın? Senin çıkarın ne olacak bu işten?
Çok fazla bir şey değil canım. Benim gözümde öyle büyük şeyler yok. Bana Ütopya'nın yönetim işini verirseniz başka bir şey istemem. Ben kanaatkar bir kötüyüm. Kalenderim kalender.
Peki anlaştık Hades. Peki nasıl olacak bu? Askeri bakımdan çok daha üstün onlar Kardakya'dan.
<laughs> Bütün savaşlar güçle kazanılmaz kraliçem Helen. Bazı savaşlar zekayla kazanılır. Mesela isminizin geldiği Helen'i düşünün. Truvalı Helen. Truva Savaşı nasıl kazanılmıştır? Hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırlıyorum o efsaneyi. Büyük bir tahta atla Truva'yı ele geçirmişlerdi.
İşte aynen öyle yapacağız. Bu gezegenin en meşhur şeyini onlara sanki hediye ediyormuşuz gibi yapacağız. <laughs> Peki bu gezegenin nesi meşhur? Pekmez, çökelek, ham çökelek, höşmerim.
E tabii ki keçisi meşhur canım.
<laughs> Çok güzel. O zaman çok büyük bir keçi heykeli yaptıracaksınız kraliçem. Ve içine askerlerini koyacaksınız. O askerler de <laughs> Ütopya'nın yönetimini hiç beklemedikleri bir anda ele geçirecekler. Ve Honos'tan da intikamınızı almış olacaksınız böylece. <laughs>